Arkadaşlar merhaba. Doğruda Açılar 3. bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki başlığımız paralel iki doğru ve bir kesenin oluşturduğu açılar. İki tane doğrumuz var burada. D1 ve D2 doğrusu, bunlar birbirine paralel. Paralellik sembolü gördüğünüz gibi iki tane yatay çizgiyle gösteriliyor. D1 ve D2 birbirine paraleldir. Bu paralellik olmak zorunda bu kuralların geçerli olması için. Üçüncü bir doğru bu doğruları kesiyor. Gördüğünüz gibi toplamda 8 tane açı oluşmuş. Bunların arasında bazı özellikler var. İlk özelliğimiz ters açılar. Gördüğünüz gibi burada A ile C açısı, B ile D açısı, X ile Z, Y ile de T açıları birbirine eşitmiş. Bunlara ters açılar deniyor. Neden eşit onları söyleyelim. Bir kere biz biliyoruz ki A ile B burada doğrunun üzerinde olduğu için doğru açı oluşturuyor. Yani bunlar birbirinin bütünleri. Yani A ile B'nin toplamı 180. Aynı şekilde B ile C'nin toplamı da 180. Yani kural olarak şöyle bir şey olmuş oluyor. A ile B'nin toplamı eşittir 180. Aynı zamanda B ile C'nin toplamı da 180 olduğu için gördüğünüz gibi buradaki B'ler birbirini götürüyor. A ile C birbirine eşit olmuş oluyor. Yani ters açının özelliği bu. İspatı bu şekilde geliyor. O yüzden benzer şekilde B ile D eşittir. Yine aynı şekilde X ile Z, Y ile de T de benzer mantıkla birbirine eşittir. Bunlara ters açılar denir. İkinci başlığımız yöndeş açılar. Adı üstünde aynı yöne bakan açılara yöndeş açılar denir ve bunlar birbirine eşittir. Yani A ile X açısı, aynı şekilde C ile Z açısı, B ile bakın Y açısı aynı yöne bakıyor ve benzer şekilde D ile de T açıları aynı yöne bakıyor ve bunlar birbirine eşittir. Bunun nedeni aslında çok bariz. Yani şöyle dikkat ederseniz bu doğruyla bu doğru birbirine paralel. Bu da aynı doğrunun üzerinde. Yani şu çizgiyi takip edersek şuradaki açıyı hiçbir şekilde bozmadan aşağıya doğru taşıyabiliriz. O yüzden buraya taşıyabiliyoruz aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bunlar birbirine eşit olmuş oluyor. Yine benzer mantıkla diğer açılar da aynı şekilde. Örneğin B açısını da bu doğrunun üzerinde kaydırarak buraya getirebiliriz paralelliği bozmadan. O yüzden buraya da geldiği zaman ne olmuş oluyor? Yine B ile Y açıları birbirine eşittir. Benzer şekilde de C ile Z, D ile T de birbirine eşit olmuş olur. İç ters açılar. İç ters açılar içeride olan açılara iç açılar deniyor. Yani C, D, X ve Z açıları içerideki açılar. İç ters açı da C ile X birbirine eşit oluyor. Yani şuradaki C açısı ile buradaki X açısı birbirine eşittir. Zaten açılık olarak bakarsanız bir kere burada A ile C'nin zaten ters açılardan eşit olduğunu biliyorduk. Yani şuradaki açıyla A açısıyla C'sinin eşit olduğunu biliyoruz. Buradaki açıyla buradaki açı da zaten birbirine eşit olmuş olur. Yani şu mavi açıyla bu X açısı aynıydı. Bu X'i ben yukarıya taşırsam X ile C de zaten ters açılardan birbirine eşitti. İspat da bu şekilde geliyor. Buna ileride Z kuralı da diyeceğiz bu kurala. Aynı şekilde D ile Y açıları da yine ölçü olarak birbirine eşittir. Dış ters açılarda dışarıda kalan açılar Arasında şöyle bir olay var. A ile Z eşittir, B ile de T. Aslında yine benzer mantıkla ispatlanıyor. Yani buradaki A ile C'nin eşit olduğunu söylemiştik. C ile X'in eşit olduğunu da söylemiştik. X ile Z de zaten ters açı olduğu için birbirine eşittir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi buradaki A açısıyla buradaki Z açısı dış ters olarak birbirine eşittir. Yine benzer şekilde buradaki B açısıyla T açısı da birbirine eşittir. Bunun haricinde karşıt durumlu açı diye bir özellik de veriyoruz aslında. O da şöyle. Buradaki örneğin D ile X açısı ve C ile Y açıların toplamları 180 derecedir. Öyle bir kural da var aslında. Yine burada aşağıda yine o kuralın ispatını tekrar yapacağız ama burada tekrar söyleyeyim. Buradaki D ile X açısının toplamı 180'dir. Yani X ile D'nin toplamı 180'dir. Ve benzer şekilde C ile Y'nin toplamı da 180'dir. Bunun nedeni aslında çok basit. Ben buradaki C açısını şuraya taşıyabilirim X'in olduğu yere. Yani C'yi buraya taşıyabilirim. Ne olmuş oluyor? C'yi X'in olduğu yere taşırsam ya da şöyle söyleyeyim. Birinci ispattan yapalım. X'i yukarıya taşıyalım. X'i yukarıya taşıdığım zaman X ile D yan yana geldi gördüğünüz gibi. Toplamda ne olmuş oldu? 180. Yani bütünler açı olduğu için 180 oluyor. Bu şekilde basit bir ispatı var. Devam edelim. Bundan sonra kurallarımızı akılda kalması için şöyle harflendirerek göstereceğiz. Z kuralı. Z kuralı dediğimiz olay gördüğünüz gibi Z harfine benzediği için buna Z kuralı denmiş. İç ters kuralıyla aynı. Yani D1 ile D2 doğrusu birbirine paralelse buradaki açılar birbirine eşittir. Aynı şekilde böyle açık şekilde de olabilir Z. Yine buradaki açılar birbirine eşittir ve benzer şekilde ters Z de olabilir. Yine buradaki aradaki açılar birbirine eşittir. İç ters kuralında olduğu gibi. U kuralı işte karşıt durumlu açının özelliğiyle aynı. Yani buradaki alfa ile beta karşı karşıya olduğunda bunların toplamları 180 derecedir. Nedenini zaten söylemiştik, yine söyleyelim. Ben bunu şöyle uzatabilirim. Bakın. Şöyle uzatıyorum. Z kuralına göre şu alfayı buraya taşıyorum yukarıda olduğu gibi. Alfa ile beta yan yana geldiği için toplamda yine 180 derece olmuş oluyor. Diğer kuralımız kalem ucu kuralı. Kalem ucu kuralı dediğimiz olay şu. Bu şekil kalem ucuna benzetildiği için genelde kalem ucu kuralı deniyor. O da şöyle. Buradaki A, B, C'nin toplamları 360 derecedir. Biz biliyoruz ki iki tane açı olduğu zaman toplamları 180'di. 3 tane açı olduğu zaman 360'mış. Bu şekilde devam ediyor. Bakın 4 tane açı olduğu zaman 540. Bunu kurallaştırmışız daha sonra. Şimdi bunun nedenini söyleyeceğim. Şimdi dikkat ederseniz ben bunu ortadan böyle paralel bir çizgiyle bölersem, mesela bu D3 doğrusu olsun. Bu 3 doğru birbirine paralel olsun. Yani şuradaki açıyla buradaki açının toplamının 180 olduğunu zaten söylemiştik. İspatını yapmıştık. Aynı şekilde buradaki açıların toplamları da 180. Dolayısıyla bir tane 180 derecelik kısım burada var. Bir tane 180 derecelik kısım da burada var. Bütün gösterdiğim açıların toplamları otomatikman 360 derece yapmış oluyor. Yani 3 tane açı olduğu zaman 2 tane 180, Aynı şekilde ben buraları yine bölebilirim. Bakın buradaki şekilde yine. Böldüğüm zaman gördüğünüz gibi burada 3 tane 180 oluşuyor. 3 tane 180 de 3 çarpı 180'den 540 yapmış oluyor. Bu şekilde biz bunu kurallaştırabiliriz artık. Yani 4 tane açı varsa 3 çarpı 180, 3 tane açı varsa 2 çarpı 180, hatta 2 tane açı varsa 1 eksiği yani 1 çarpı 180 şeklinde geliyor. Bunu kurallaştırmışız. N tane açı varsa n eksi 1 çarpı 180 şeklinde ifade edilebilir. Tabi ezberlemesek de biz bunları paraleller çekerek zaten yapabiliriz. Bu arada bu kuralların geçerli olması için, yani bütün yazdığımız kuralların geçerli olması için paralellik şart. Yani üstteki doğru ile alttaki doğru birbirine paralel olmak zorunda. Onu da zaten soruda vermek zorunda. Diğer kurallarımız, diğer sayfadan devam edelim. M kuralı. M kuralı dediğimiz olay şu. D1 ve D2 doğruları birbirine paralel olmak üzere buradaki A açısıyla buradaki B açısının toplamı C'ye eşitmiş. Yani şöyle de aklımızda kalabilir. Sağa bakan açıların toplamları sola bakan açıya eşit. Peki neden böyle oluyor? Yine paralel çekerek ispatlayacağız. Şu sivri olan yerden bir tane paralel çekersem gördüğünüz gibi burada iki tane Z kuralı oluşuyor. Yani üst taraftaki şuradaki açı A ise burası da A'dır. Aynı şekilde Z kuralına göre burası B ise burası da B'dir. Gördüğünüz gibi C, A ile B'nin toplamına eşit olmuş oldu. Kural da bu şekilde ispatlanabiliyor. Diğer bir özelliğimiz zikzak kuralı. Bu aslında M kuralını biraz daha fazla olan şekli. Yani M kuralını biraz daha abartmış. Ne oluyor? Sağa bakan açıların toplamları yine sola bakan ok yönünde gösterdiği açıların toplamlarına eşittir. Yani A, B, C'nin toplamı D ile E'nin toplamına eşittir. Yine yukarıdaki bir ispat yapılabilir. Buralardan böyle paraleller çekerek ispatlanabilir. Tabi bu kuralı zaten çok zor olmadığı için kuraldan da soru geldiği zaman o kuraldan da yapabiliriz. Diğer iki özelliğimiz, bunu bumerang özelliği olarak biliniyor şu şekil. Bumerang şekline benzediği için. Olay da şu. Böyle bir şekil gördüğümüz zaman, kapalı bir şekil gördüğümüz zaman bu içeridekilerin toplamları şu dışarıdaki D açısına eşit oluyormuş. Aynı şekilde bu daha fazla da olabilir. Bu içeriye doğru girinti sayısı daha fazla olabilir. O yüzden ne oluyor? Yine içerideki açıların toplamları dışarıdaki açıların toplamlarına eşit oluyormuş. Peki bu nereden geliyor? İspatını gösterelim. Ben buradaki şu sivri olan yerden şu kenara bir tane paralel çekebilirim. Bu paraleli çektiğim zaman gördüğünüz gibi burada bir Z kuralı oluştu. Yani şuradaki açı A ise buradaki açı da A şeklinde gelir. Dolayısıyla bu doğrular birbirine paralel olduğuna göre gördüğünüz gibi burada böyle bir M kuralı oluştu. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi bir M kuralı oluştu. M kuralına göre ben biliyorum ki şuradaki açıların toplamları bu tarafa bakan açılara eşitti. Yani A, C ve B'nin toplamı D'ye eşit olmuş olur. Aynı ispatı, benzer bir ispatı bu sivri uçtan diğer kenara, yani şu kenara paralel çekerek de yapabilirsiniz. Aynı şekilde yine aynı sonuca ulaşabiliriz.
Benzer şekilde diğerini de ispatlarsak bakın şu sivri olan yerden veya bu sivri olan yerden diğer kenara paralel çekiyorum. Paralel çektiğim zaman, yani bu kenara paralel çektiğim için gördüğünüz gibi burada bir Z kuralı oluştu. Yani şuradaki açı A ise buradaki açı da A'dır. Dolayısıyla burada yine bir bu sefer zikzak kuralı oluştu dikkat ederseniz. Bakın bu şekilde şu kırmızıyla gösterdiğim kısımları takip edersek bu şekilde bir zikzak kuralı oluştu. Zikzak kuralına göre sağa bakan açıların toplamları sola bakan açılara eşitti. Dikkat edin, aradaki de açıları alıyorum. Sağa bakan açılar bunlar. Sola bakan açılar da, yani bu tarafa bakan açılar da bu X ile Y. Yani ne olmuş oluyor? A, D ve C ve B'nin toplamı, yani A, B, C, D'nin toplamı X artı Y'ye eşit olmuş olur. Devam edelim. Bundan sonraki iki özel kuralımız da şöyle. Bu şekilde iki tane şekil birbirini dik keser durumdaysa buradaki alfa ile beta'nın birbirine eşit olduğunu söylemiş. Nedeni şu aslında. 90 dereceler birbirine eşit. Biz yukarıda görmüştük şu açıyla şu açı ters açı olduğu için birbirine eşit. Bu üçgenler üçgen olduğu için şekil olarak ne oluyor? İç açıları toplamı 180. Dolayısıyla bunlar aynıysa bunlar aynıysa şu açılar da zaten aynı olmak zorundadır. Benzer bir kural şöyle var. İki şekil bu şekilde birbirini dik keserse doğrular, şuradaki alfa ile beta'nın toplamı 180 derecedir. Aslında bunun nedeni şöyle. Bu şekil bir dörtgendir. Dörtgenin iç açıları toplamı da 360 derece olduğu için alfa ile beta'nın toplamı zaten 180 derece olarak gelmiş olur. Benzer bir özelliğimiz şöyle var. Buradaki doğruyla gördüğünüz gibi bu doğru birbirine paraleldir. Bu arada paralellikleri şöyle küçük oklarla göstereceğiz sorularda bundan sonra. Şu oklar önemli. Bu da iki çift çizgiyle gösterilen oklar birbirine paralel. Aynı şekilde bu oklarla gösterilen şekiller de birbirine paralelse şuradaki alfa açısıyla buradaki beta açısı birbirine eşittir demiş. Aslında bu yöndeş açı kuralıyla aynı. Yani şöyle bir ispat da yapabiliriz aslında. Mesela ben bunu şöyle aşağı doğru kaydırabilirim. Bu doğru şu açıyla şu açının yöndeş olduğunu biliyoruz zaten. Bakın burası beta olur. Aynı şekilde bu doğruyla bu doğru da paralel olduğu için burası beta ise bu alfa, burası alfanın olduğu yerde yine beta olmuş olur. Yani alfa ile beta birbirine eşittir. Benzer bir özellik yukarıda da verilmiş. Bakın bu doğruyla bu doğru paralel. Bu doğruyla bu doğru da paralel ama zıt yönlü dikkat ederseniz. Böyle olduğunda da alfa ile beta'nın toplamı 180'miş. İspatı aslında çok basit. Şöyle uzatabiliriz biz bunu. Buradaki açı beta ise gördüğünüz gibi buradaki açı da beta'dır. Alfa ile beta burada gördüğünüz gibi U kuralı oluşturdu. Yani karşıt durumlu. Alfa ile beta'nın toplamı böyle olduğunda 180 dereceydi zaten. O yüzden cevap alfa ile beta'nın toplamı 180 derecedir.
Yine önemli bir notumuz var burada. AOB noktaları doğrusal ve AOE eşittir EOD. Yani gördüğünüz gibi OE ışını burada açıortay. DOC ile de COB açıları da eşitse aynı ne oluyormuş? OE ışınıyla OC birbirine diktir. Yani şu aradaki açının 90 derece olduğunu iddia ediyor. Bunun nedeni şu. Ben buradaki açıortayın olduğu yerleri harflendirebilirim. Eşit olan yerleri alfa alfa dersem. Aynı şekilde buradaki açıya beta dersem gördüğünüz gibi buradaki açı da beta'dır. 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 derecedir doğrusal olduğu için. 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 ise alfa ile beta'nın toplamı 90 derece olarak gelir. Yani açıortayların arasındaki açı her zaman diktir bir doğru üzerinde ise. Bir de burada önemli bir notumuz daha var. O da şu. Doğruda açı sorularında zikzak olan yerlerden paraleller çizilerek çözüm yapacağız genelde. Mesela gördüğünüz gibi D1 ile D2 birbirine paralel iken şöyle zikzak olan böyle bir kırık bir çizgi var gördüğünüz gibi kalp atışı gibi. Böyle olan kırık olan yerlerden bir tane paralel çektiğimizde gördüğünüz gibi burada bir U kuralı oluşuyor. Bir U kuralı burada oluşuyor. Hatta burada Z kuralları da var. Bakın kırmızıyla gösteriyorum. Şu Z kuralı oluşur. Aynı zamanda yine morla çizersek şu şekilde Z kuralları da yine oluşuyor. Hangisi işimize gelirse soruda onu kullanabiliriz. Yine benzer şekilde bakın burada yine paralel çektiğimiz zaman burada bir Z kuralı oluşuyor. Aynı zamanda burada mesela bir U kuralı burada oluşuyor. Aynı zamanda bir U kuralı gördüğünüz gibi burada oluşuyor. Veya aynı şekilde şurada da gösterdiğimiz şekilde bir Z kuralı burada da yine oluşmuş oluyor. Hangisi yine kolayımıza gelirse o şekilde soruyu çözeceğiz bu tarz sorularda. Devam edelim. Burada iki tane örnek soru var. Çıkmış soru bunlar. 2011 LYS sorusu. Sorumuz şöyle. DE, AB ve CF birbirine paralelmiş. Buna göre X ile Y'nin farkını bize sormuş. Bunu çözmenin birkaç yolu var. Mesela ben şöyle yapabilirim. Bir iki yol göstereceğim. Mesela ben bunu böyle uzatırsam, bunu da uzatırsam. Şimdi burada bir yere kalem ucu kuralı var. Yani şu açı, şu açı ve şuradaki açının toplamları toplamda 360 derece olduğunu biliyoruz. Hepsini toplarsak oradan y'yi buluruz. Daha sonra buradaki kuralları, işte U kuralları var. Oradan giderek x'i bulabiliriz. Ya da çizdiğim şekilde kalem ucu kuralının olduğu yerde ben bunu uzattığım zaman bir M kuralı oluştu gördüğünüz gibi. Yani şu maviyle gösterdiğim kısma bakarsanız şu şekilde M kuralı var. Yani burası 30 derece ise gördüğünüz gibi ters açılardan burası 30 derece. Burası Y olduğuna göre şurası gördüğünüz gibi 180 eksi Y'dir. Ben biliyorum ki Şurası 180 eksi y. Şunların toplamları da 180 olması için, yani şu açıyla şu açının toplamı da 180 olduğu için gördüğünüz gibi burası y derece olmuş oluyor. Orası y derece, burası x derece ise x ile y'nin toplamını bulabiliyoruz. Bu bir. Daha sonra buradaki m kuralına göre şu açıyla şu açının toplamı 110 derecedir. Yani 180 eksi y artı 30 eşittir 110'dur. Buradan y'yi hemen bulabiliriz. Y'yi bu tarafa atarsam, 110'u bu tarafa atarsam y buradan ne geliyor? 180 artı 130, 210, 110 çıkarsa y buradan 100 derece oluyor. Y 100 derece olduğuna göre x ile y'nin toplamını da şuradan bulacağız. Yani bunların hepsinin toplamı 360 derece oluyor tam açı olduğu için. X artı y artı 110, 180, 360 ise x artı y'ye 250 derece kalmış oluyor 360 olması için. Ben y'nin 100 derece olduğunu bulmuştum. Y açısı burada 100 derece olduğuna göre x'e gördüğünüz gibi 150 derece kalır. 150 ile 100'ün farkını sorduğu için x eksi y buradan 50 derece olarak bulunmuş olur. Bir çözüm yolunda şöyle yapabiliriz. Başka bir renkle göstereyim. Mesela şu şekilde uzatabiliriz. Bakın şöyle uzatabiliriz. Mesela burası 30 derece olduğu için Z kuralından burası 30 derece olur. Burası 30 derece olduğuna göre burası 80 derece olur. Hatta ben bunu silip baştan çözeyim. Bu yolu zaten gördük. İkinci yolumuz da şöyle olsun. Kahverengiyle devam edelim. Şimdi ne yapıyorum? Ben bunu böyle uzatıyorum. Böyle uzattığım zaman burası 30 derece ise gördüğünüz gibi yöndeş açılardan, yani şu açı 30 derece ise yöndeş açılardan burası 30. Tamamı 110 olduğu için buraya 80 derece kaldı. 80 ile y'nin toplamı 180 olduğu için y'ye gördüğünüz gibi 100 kalıyor. 30 ile x'in toplamı da doğrusal olduğu için 180. X'e de burada 150 kalıyor. 150'den 100'ü çıkaracaktık. Yani cevap buradan 50 olarak kolay bir şekilde geliyor. Yani farklı bir yol olması açısından diğer yolu göstermiştim. Aslında bu yol daha kolay. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Tabii farklı yollar görmek sizin için önemli. Bu şekilde çözmüş olduk. Bu bölümün son sorusu olsun. 2006 ÖSS sorusu. AB doğrusuyla CD birbirine paralel, DE ile de CF birbirine paralelse diyor. X kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bunu şöyle çözeceğiz. Bir kere burada A noktasının olduğu yerde sivri bir kısım var. O yüzden buradan bir tane paralel çekeceğim. Paralele göre Z kuralına göre bakın burası 30 derece ise Z kuralına göre burası da 30 derece. Ondan sonra 110, 30 daha 140 yaptı. 180 olması için gördüğünüz gibi buraya 40 derece kaldı. Ondan sonra burası 40 derece ise Z kuralına göre gördüğünüz gibi burası yine ya da iç terslerden burası 40 derece. Bu doğrular da birbirine paralel olduğu için 40 derece ise x de yine yöndeşlikten 40 derece olarak bulunmuş olur. O yüzden cevabımız 40 olarak geldi. Evet, bu soruyla bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.